Durun! Merhaba, ben Starly Stork ve bu da dostum Snacker. Yardımın gerek.
Ne oldu?
Minik dostlar kreşten kaçtı.
Oh!
Gözümü sadece iki saniyeliğine kapattım ve gitmişlerdi.
Minik dostlar biraz yaramaz olabilirler.
<laughs> Evet, Caper'ın minikliğini hatırlıyorum. Başı bin türlü derde girerdi. Ah. Ve girerdi derken üç saniye öncesini diyorum.
Ah, çok hızlı büyüyorlar değil mi?
Neyse ki biz dost uzmanıyız ve onları bulmana seve seve yardım ederiz.
Oh, teşekkürler, teşekkürler. Puri, Quill, Bouncer ve Somersault her yerde olabilir.
Galiba Puri'yi bulduk.
<laughs> Biri gitti, üçü kaldı.
Ayrılıp diğer dostları bulalım.
Belki bir sihrin faydası olur.
Evet. Dostları bulmamız için birkaç çıngırak yapabilirim.
Görüşürüz.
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 Ben de ona morun modası geçmez dedim. Ama ısrarla... Bekle, hikayenin ortasındayım. Yani, yani dediğim gibi o gerçekten...
Odaklanmalıyız Peter. Demek ki minik bir dost bu civarda.
Ah, arabamı sonunda geri aldığıma memnunum. Ah, bugün başka bir dost işi yok. Tatlı rüyalar Delena. Tatlı rüyalar Squeaker. Ah, ne şapşalım. Az daha unutuyordum. Tatlı rüyalar minik dostum Corgi. Durun biraz. Arabamda senin ne işin var?
Aa, <laughs> onun için üzgünüm. Meraklı bir minik işte.
Sorun değil. Ben de minik dostlarımın uyuduğundan emin oluyordum tam da.
<laughs> Üzgünüm. Çok rahat görünüyor.
Bu saygısızlık.
<laughs> Olamaz.
Çıngırak bu yöne gitmemizi istiyor. Elli etti.
Elli mi? Tek portakal mı? Ama geçen hafta üçtü.
Fiyatları ben koymuyorum. Hmm, burada çalışıyorum. Aa, e, hoşça kal.
<laughs>
Hurdle, hastamıza lollipop vermeyi unuttun.
Ama verdim. Hmm.
Hmm. Lollipopları sevdiğini biliyorum Hurdle. Ama paylaşmalısın. Al bakalım.
Seni gidi seni.
Affedersin doktor ama kaçak bir minik dostu bulmalıyız. Hmm?
Aa, aa, söylemiştim.
Oh.
Puri, Quill, Bouncer ve Somersault'u bulmama yardım ettiğiniz için teşekkürler.
Ne düşünüyordunuz ki?
Sanırım sen bağışlandın.
Aa, hiç sorun değil. Özellikle de minik dostlar bu kadar şirinken.
<laughs> Bugünkü maceradan yorgun düşmüş olmalılar.
Biz de dinlenmeliyiz. Yeni şarkım yarın Skunkify'da çıkacak ve premier için iyice dinlenmeliyim.
Harika.
<laughs>
Biri bugün normalden daha neşeli görünüyor. Neler oluyor?
Oh, hiçbir şey.
<laughs> Hadi Sage.
Gerçekten millet önemli değil. Çok önemsiz.
Gerçekten çok büyük bir şeyler dönüyor. Neden bu kadar mutlu?
Belki de muhteşem arkadaşları ve kaçak dostlarıyla aynı odada olduğu içindir.
Ama her gün bizimle.
Devam et, çabalayınca sevin ve parla. Göz alıcı o karanlık.
Elbette.
Ne?
Hey Sage. Bugün yeni şarkın Skunkify'da çıkmayacak mı?
Evet, çıktı. Ve bunu çok abartmak istemiyorum ama şarkı bir milyon dinleyiciye ulaştı.
Harika! Evet. Vay canına. Çok iyi. Sage, bu inanılmaz. Sana büyük bir parti düzenlemeliyiz.
Aslında bu sefer ufak bir şey yapmak istiyorum.
Evet, mesela küçük bir geçit.
Ya da belki yakın arkadaşlarımla.
Wonderwood şehrindeki herkes kutlamak için çok heyecanlanacaktır.
Aa, aa, <laughs>
Ben davetiyelere başlayayım. En az bin tane gerekecek.
Ve balonlar. Şehirde aldığın dört yüz tane için bedava balon veren bir yer biliyorum.
aa, hey! Durun, dinleyin. Gerçekten ufak olmasını istiyorum.
Tabii, elbette. Endişelenme.
Aa, seni gayet net duydum.
Teşekkür ederim.
Sence altı yüz cupcake ve sekiz yüz atıştırmalık meyve yeterli olur mu?
Ha?
Kesinlikle iki katı.
Ah.
Güzel.
Bakıcılığı kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
<laughs> Elbette Philia Finch. Memnuniyetle.
Tropic, Serenade ve Minik Dost'tan uslu duracaksınız değil mi?
Elbette duracağız.
Aa, çok şirinler. Şimdiden çok iyi anlaşacağımızı söyleyebilirim.
Birkaç saate dönerim.
Güle güle. Peki dostlar, anlaşılan yalnız kaldık. Oyun mu oynasak?
Tamam, e, belki de oynamayız. Sağlıklı bir atıştırmalığa ne dersiniz?
Ne yapacağız?
Aa, e... Olamaz. Şimdi de onları korkuttum.
Ne yapacağız? Ben yaparım. Buldum.
Hayır Twist, o benim.
O balonları neden asıyorsunuz? Sanmıştım ki biz...
Çok haklısın Sage. Bir sihir kullanmamız gerek. O zaman bu çok daha kolay olur.
Hayır, lütfen durun.
Ne?
Ne? Ne oldu Sage?
Ufak olacağında hemfikiriz sanmıştım.
Sage, bak bu büyük bir olay. Hepimiz böyle bir kutlama istediğini biliyoruz.
Ama size ne istediğimi söyledim ve beni dinlemediniz. Ah, bazen ne dediğime hiç dikkat etmiyormuşsunuz gibi.
Dostlar.
Yine başlıyoruz. Hep dikkatiniz dağınık.
Hayır Sage, bak. Bak. Aa, olamaz.
Hey!
Ne yapacağız?
Olamaz. Sıkı tutunun.
Ne yapacağız?
Ağlamana gerek yok Sage. Bunu çözeceğiz.
Ben değildim.
Harika, buradasınız. Yardımınız gerek.
Bekle, size ne oldu? Bu dostların ağlamasını durduramıyoruz. Size ne oldu?
Şey, bu dostların uçmasını durduramıyoruz.
Uçmak mı?
Peki ya biz?
Roket destekli bir merdiven yapabilirim.
Vakit yok.
Belki merdiven biz olabiliriz. Biri omzum açık.
Çok yüksekteler.
Peki ya biz?
İşte bu. Balonları teker teker patlatırsak dostlar yavaşça ve güvenle süzülür. Fırlatmaya başlayalım.
Peki ya dostlara gelirse?
Aa, doğru. Hmm.
Belki de şeyi kullanırız.
Süper yumuşak sallanan sapan.
Ağaca
Aa,
Bir uçurtmaya
tırmanabilirim.
Kuşlar, bir kuştan yardım isteyelim.
makas bağlarız ve sonra sonra şey yapabiliriz. Bakın beni dinle. Sonra...
tamam. Dinlenmek için çaba göstermem gerekiyor. Ben de herkes gibi dinlenmeyi hak ediyorum, tamam mı? Teşekkür ederim. Planımız şu. Hepimiz bir nesne alıp onu sihir yaparak yükseltip balonları patlatacağız. Anlaştık mı?
Hı?
Tamam, artık konuşabilirsiniz.
Harika bir plan Sage. Hadi kızlar, dostlarımızı kurtaralım.
Aha.
Tamam.
Aha. Evet.
İşe yarıyor. Devam edin. Bir tane daha başarıyoruz. Çatalların dostları incitmemesine dikkat edin. Neredeyse oldu.
<laughs> Güvende olmana çok sevindim.
Ben de.
Seni dinlemediğimiz için özür dileriz Sage.
Aa, sorun değil. Herkesin dostlar için endişelendiğini biliyorum.
Ama sadece harika kurtarma planını dinlemediğimiz için üzgün değiliz Sage. Şarkını nasıl kutlamak istediğini dinlemediğimiz için de çok üzgünüz.
Kendi istediğimiz yerine senin ne istediğini dinlemeliydik.
Sağ olun kızlar. Bence şarkımın Skunkify'da bir milyon kez dinlenmesini sadece yakın dostlarımla kutlamak en iyisi olacaktır.
Ne dedin? Şarkın ne oldu? Sage, bu inanılmaz. Büyük bir şey yapalım.
Biraz daha pasta yapacağım. Şey yetecek kadar. Kaç kişi için? Bin mi? İki bin mi?
Üç bin olmalı bence. Garanti olur. <clears throat> Yani e, e, ufak bir şey olsun. <laughs> Ufak iyidir.
Biz olmadan kutlamanız gerekebilir. Minik dostlar hala biraz rahatsız hissediyorlar.
Her şeyi denedik ama onları rahat ettiremedik bir türlü.
Sanırım bir fikrim var.
Parla. Hep yüksek olsun umudun, yıldızlarınla parlıyorsun. Güç saçıyorsun neon yıldız gibi tüm göğe. Başla parlamaya ve paylaş herkesle, hep vardı içinde. Başla parlamaya, parla. Başla parlamaya, parla. Başla parlamaya, yıldız gibi parla. Yakın ya da uzakta, kalbinin içinde. Başla parlamaya.
Evet.
Harikasın Sage.
Harikasın.
Bravo.
Bu muhteşem Sage.
Sen bir harikasın.
Gerçekten müthişsin. Hey kızlar, bugüne kadar gördüğüm en güzel zarfı sizden biri mi düşürdü acaba?
Bunu hiç sanmıyorum.
Bize gönderilmiş gibi görünüyor.
Açsana, açsana.
Lütfen, bu bir davetiye. Hem de bir defileye.